RepPackGamingTr'den herkese merhabalar. Ben RepPack. Bugün sizlerle e, HeroBrine Chamber oynuyoruz. Arkadaşlar sesim yankılanabilir. Lütfen kusura bakmayın. Arkada müzik var. Ve bu benim oyunum işte. Gel lan. Uhu. Şöyle. Gel lan. Bum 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 bum. Hmm. Aşağı atlıyoruz. Lan. Hmm. Uh. Ben kestim. Ee, oo. Vay be. Lan. İlk kez arkadaşlar. Arkadaşlar ilk defa e, en üstteyim. Yani ilk defa o da video gittiğimde yani video uğurlu çıktı. Aa, en üstteyim ilk kez. Birinciyim. Altı ya. Hmm. On birinci hop. Hop yine mi? Şimdi şöyle. Pek aa altı olmuşum ya yine mi? Of. Oha lan bu ne? Ha. Hadi be ha. Güzel inşallah. İnşallah yenerim bunu. Hop hop. E, olsun. Hop. Hop. Salak kendini düşürdü. Koş. Koş Yusuf koş. Ah. Kim kazanıyor ya? Öf koş ya. Aa ilk başta yendi. Fuh. Splif. Aa. Evet Arkadaşlar bir dakika. Heh. Uu, ah. Arkadaşlar tamam. Olsun ya. Hop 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 hop. Bunun birincisi benim oğlum. Bu. Bu. Bu da benim oyunum işte. Hop. Ne oldu? Heh, güzel. Ben bu oyunu çok seviyorum. Zaten ben bu oyunu bu olduğu için seviyorum. Çok güzel ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar e, Herobrine'ın Herobrine Chambers'ın e, şeyi Herobrine size görev veriyor. A, T N T T N T ah. Şuradaki Herobrine size görev veriyor. Siz o görevleri yapıyorsunuz. Bu şeyler de görev. Roundlar. Evet. Üçüncü de arkadaşlar. Güzel. Daha bitmedi. Ve ben bağlantıdan kopmadım da. Oh, kopmamış. T N T var. T N T, T N T, T N T olamaz. Neyse. Ulo, lo geldi. Öldü be. Oo! Vay be. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Yine birinciyiz. Bakayım. beş dakika. İnşallah kısa sürede biter. Biliyorum yok bu sistem. Lan açıl. Lan takıldım az. Oo güzel. Tamam. Lan yine mi? Heh. Tamam. Lütfen bununla yanmayayım. Lan. Arkadaş. Hop.
Bu oyunun kralı benim. No. İşte bu kadar arkadaşlar. Evet. Bir dahaki HeroBrine Chamber oyununda, yani mini games'inde görüşmek üzere. Ee, güzeldi. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Chamber'lar. Bu arada e, ben artık sadece M C S G ve Premium Mini Games'lerinde takılacağım. RepPack Gaming'den güle güle.